Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar, elmas set oldum full ve skinim ya İngilizce bilmeyenler için skin demek kıyafet demek ya kostüm demek demektir. Yani başka skin değil yani, yanlış anlamayın please. Bir de böyle yeni skin de böyle Türk bayraklı. Arkasında da TR yazıyor, TR yazıyor. Bu elmas setleri nereden aldım? Arkadaşlar, ben 24 saat Minecraft çalış yapıyordum. Vallahi arkadaşlar bakın, 12 saat boyunca Minecraft oynadım. Babamdan izin aldım. Yok dedi, ders çalışacağım falan dedi biraz. 12 saat ben Minecraft oynadım arkadaşlar. Bu evi yaptım bir. Bu evi yaptım. Şöyle bir şey yaptım. Ve bu kuleyi yaptım maden kasıp. Bir madenden de elmas çıktı. Ve köylülerden de biraz elmas kastım. Büyü kastım. Hemen büyümüze girelim. Büyümüze ne lan? Buraya girelim arkadaşlar. Burada arkadaşlar, burada Ender sandığımız var. Ender sandığının içinde böyle Ender incisi, Ender gözü falan var. Ender incisi değil de Ender Pearl. Ender Pearl var. Bunları Game Mode'dan aldım, evet. Çünkü Ender sandığını ne yapacağım? Ama başka yemin ederim ki başka hiçbir şey Game Mode'dan almadım. Bu taşları full kendim kazdım zaten, maden kastım. Sonra bir de böyle bir şey yaptım. Bir olay yaşandı evde. Ondan. En son ne diyorduk? Evet ben buraya bir tane rengarenk bir bina yaptım aga. En üstte de şöyle elmastan bir şey yaptım. Hani şey var ya, o lazeri koyayım. Burada yankı var. Yankı. İsmi Yankı olanlar.
Ne bakıyorsun?
Yaptım harbi. Çok iyi oldu. Şimdi bu pis zombi dolar ölmüştür herhalde. Ha, geliyor.
Minecraft filmine gittim arkadaşlar. Onun da videosu haftaya gelir. Bak o köylü zombi değil. O zombi değil. Ve arkadaşlar bu bölüm ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Ev yaptım. Ya burayı tanıtayım. He dur. Kuleyi tanıttık. Oğlum burayı tanıtayım arkadaşlar. Burası da işte saçma sapan bir yapı arkadaşlar işte. Saçma sapan bir yapı işte. Saçma sapan bir yapı. O boşlukta ne var?
She knows.
Bak yani yorumlara yazmayın bu arada. Onun altı kesinlikle boş. Yani. Aa, koyun. Aga ben şey istiyorum ya. Vurunca yanan. Yanma. Vurunca yanan istiyorum. Bak ben şimdi buraya bir tane de sağ yaptım. Sağın girişi nerede? Sağın girişi yok anasını. Dur. Sağın oğlum sağ yapmışız. Sağın girişi yok ya. Onu satayım. Hıza bak la. Oha. Yuh. Buraya böyle şey falan atarız yani arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Ben niye arkadaşlar? Böyle diyorum ben hep. Diyor. Beyler bu arada size çok ama çok önemli bir şey söyleyeceğim. Hareket eden gay.
Hey, mein Name ist Ümit, the Babo Man, the best in the world, oğlum. Wir spielen immer FIFA, damals gab's nicht mal PES. PES ist kein Spiel, das macht nur Stress. FIFA ist das beste Spiel, spielt mit uns, yeah! Hey, mein Name ist Ümit, the Babo Man.
Ne lazım lan bana? Aa, bana şey lazım. Çubuk lazım bana. Nerede benim şeyim? Bana. Yok öyle değildi. Çubuk öyle değildi. Çubuk böyle değil miydi? Çubuk böyleydi ya. Bir de kömür lazım bize. Hadi arkadaşlar ben bir kömür kasayım gelin.
Ez ê quziciye T T T T T T T Jine T T T T.
Abi mağara buldum, çok iyi. Abi abi. Redstone var. Redstone'a gerek var mı? Oo, 9 tane redstone. Aa, onunu satayım elmas. Uy, dur. Onunu.
43 80.
Oh. Uy. Ya elma. Oğlum niye şaşırıyorum ki? De. Oğlum elmas buldum. Valla. Bura katmana iniyor ama. Arkadaşlar. Bura şey olduğu için. Hadi görüşürüz bebeklerim. Aa, what? Elmas. Elmas buldum. Dur. O tarafta da var mı bir bakacağım arka önünde. Uy vallahi önünde de var. Bu sefer katmanlı taraf. Kaç elmasımız oldu? 10 elmasımız oldu arkadaşlar. Full elmas settik. Şimdi bu elmasla ne yapabiliriz? Aa, bizim çok elmasımız var yani. Bize şu an lazım değil. Hayır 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 hayır.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Abi Allah'tan sudayım ya. Allah'tan sudayım. Allah'tan suya denk geldim arkadaşlar bakın. Ama bu su biraz sıkıntılı arkadaşlar. Anne biraz sesini kısar mısın? Abi son bir tane katman kayası. Ya ben niye katman kayası diyorum ya? Abi bak. Allah Allah uf. Aga şu sudan. Abi oğlum. Anne biraz kıs ya, videodayım. Arkadaşlar of şura. Arkadaşlar o zaman bizim topraklar devreye gidiyor. Bizim topraklar devreye giriyor burada. Şuraya koy, tamam.
Allah'ım yarabbim, uzak şey izliyor. Redstone ya, redstone almayacağım çok. Yok bence. Şöyle bakıyorum, maden falan varmış şuralarda. Arkadaşlar en son 10 tane elmas, 9 tane redstone. Şimdi demir bulduk. Ay, redstone ne yapacağım ben? Yani oraya değil. Ben yukarı ya ne yapacağım? Buraya yayılır. Aga ben niye bu tarafa geldim? Ben niye? Abi şuraya koy. Bak buraya gelirse çok büyük sıkıntı. Abi. Ya ah bir şuri ya başar. Düşersem. Oğlum ben nereye koyuyorum? Ananı. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben kayıtta değilmişim. Arkadaşlar ben 17 tane elmas buldum. Ya 17 tane değil de 7 tane elmas buldum burada. Canımla cebelleşiyorum. Bakın arkadaşlar ben lava giriyorum, canım çok azalmıyor. Suya gireyim de. Niye? Abicim patlama koruması varmış. Atılan cisim koruması varmış. Ateş koruması varmış. Neyse bana bağlan bağlan no Tayland pırlantalar. Ben şimdi yukarıya çıkmaya çalışacağım artık. Hey dostum, burada video bitti. Bir sonraki bölümde Nether'ı geçip orada pig zombilerle altın vereceğim. Ayrıca gizli bir tapınak bulma planım var. Kaçırma. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Tekrardan Rüzgo ile oyuna gelmeyi unutma.